Belediye Derincespor yarın evinde oynayacağı bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor maçı hazırlıklarını yaptığı antrenmanla tamamladı. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Cem Cambaz antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına yarınki Kelkit Belediyespor maçı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Öncelikle şunu söyleyeyim, biz geç toparlanmamıza rağmen iyi reaksiyon veriyoruz. Özellikle eskiden kalan oyuncularımızın çokluğu, takım özellikle kemik oluşumu anlamında kadro planlaması gayet iyi. Ve Kocaeli'den gelen genç oyuncularımızla birleşip iyi bir ekip olup, biz olup o anlamda iyi çalışma periyoduna devam ediyoruz. Karşıyaka'ya gelince gerçekten çok mali anlamda çok bütçeli bir takım. Şampiyonluk anlamında büyük bir camia o da. Ona karşı daha dengeli oynamaya çalıştık. Özellikle ikinci bölgeyi daha iyi savunmaya çalıştık ilk devre. İkinci devrede bunu devam ettirdik. Baktığınızda gol pozisyonu olarak rakibe iki tane gol pozisyonu verdik. Özellikle bizim de atamadığımız iki tane var. Yani denge oyun oynamaya çalıştık. Onlara çok böyle alan bırakmadan mesafe ve özellikle rakibe yakın, temaslı, tacizli bir oyun oynamaya çalıştık. Bunu iyi başardı arkadaşlar, oyuncu kardeşlerim. Sonra da, da duran toptan çalıştığımız bir gol attık ve bir sıfır galip geldik. Bu bizim için çok büyük bir artı oldu, güç oldu. Bundan sonraki süreç bizim için daha da önemli. Özellikle bu süreci çok do- daha doğru yönetmeliyiz. Çünkü biz ayakları yere sağlam basan, mütevazi, Kocaeli'yi ve Derince'yi en iyi şekilde temsil etmeye çalışan, kendi futbol anlamında doğrularını yapmaya çalışan bir takımız. Yani bizim derinden ve sessizden tabii ki yukarılar hedefimiz olacaktır ama bizim bunu oyun anlamında biz oynayıp doksan dakika biz keyif alarak, doğru oyun oynayarak Rabbim de sonuçta doksan dakika bittikten sonra tabelada ne gösterirse biz ondan en büyük avantajları, artıları, puanları toplamak için elimizden geleni yapacağız. Burada ben başkanımızı ve bütün yönetim kurulumuzu, bize destek veren ve sahada mücadele eden oyuncu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Bu haftaya da gelince Kelkit'te, Kelkit'te içeride oynayacağız. Kelkit'te baktığınızda çok mücadele gücü yüksek. Yıllardır playoff oynayan, playoff'ları kaçıran sert ve mücadeleci bir takım. Yani bir puan olduğuna bakmayın. İki maçta bir tane gol yediler ve sıfır sıfır bitti. Son maçta yenildiler. Baktığınızda sert bir takımla oynayacağız. Mücadele gücü çok yüksek bir takımla oynayacağız. Ona göre önlemlerimizi alıyoruz. İnşallah evimizde oynayacağımız maçta üç puan almak için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Onu söylüyorum. Doğru oyun oynamak bizim için çok önemli. Biz bir ekibiz. Biz şunu düşünüyoruz. İliklerimize kadar ya da son damlamıza kadar maçı yaşayıp doğru oyun planını kurgulayıp önceden planlanmış oyuna diğer arkadaşlarımızla katıp yani biz bir takım olgusu yaratmaya çalışıyoruz. Takım olduğumuzda her oyuncu o gün her maçın kendi kahramanlarının içinden doğuracağını düşünüyoruz. Bunu daha önce de söylemiştim. O gün baktık zaten amacımız oydu. elliye altmışa kadar oyunu tutup daha sonra o dakikalara beraberlikle ve o şekilde gittiğinde hamleler yapıp maçı kazanma adına o hamleleri yaptık. Daha sonraki zaten hamleler de meyvesini verdi. Gol attık. Pozisyonlar da bulduk.
Bunları daha sonraki maçlarda da yapacağız. Yani maçı şöyle düşünüyorum ben. Maç doksan dakika. Özellikle şunu söylüyorum bütün oyuncularımıza da. Sonradan giren oyuncular beş dakikada bile olsa hani nasıl dünyada bir şimşek çok şiddetli çarpar, şimşek etkisi yaratmaları lazım. Aldıkları süreyi en doğru, en iyi ve en canlı kullanmaları lazım. Çünkü dinlenik vücutla giriyorlar sahaya. Bizim tek yapmamız gereken oyuna müdahaleleri daha da iyi yapabilirsek. Çünkü sınırlı bir gücümüz var. Bu gücü de en doğru, en mantıklı, en bize avantajlı şekilde kullanmamız lazım. Bu şekilde yaptık. İnşallah bundan sonraki maçlarda da aynı şekilde planlamamızı yapıp devam ederiz.